Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 2 adet güzel bir glutensiz ekmek yapacağız. Malzeme listemizde anlatayım sizlere. 2 tane yumurtaya ihtiyacımız var. 3 kaşık sıvı zeytinyağına ihtiyacımız var. Sıvı veya zeytinyağı hiç fark etmez arkadaşlar. Aşağı yukarı 7 bardak glutensiz unum var. Bir bardak da yuşem kullanacağım. Birazcık daha lezzetlendirmek için yapacağım bunu. 1,5 çay kaşığı tuz ekleyeceğim. Tuzunu kendiniz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sağlık probleminiz yoksa eğer. 2 bardak süt kullanacağım. 200 milimlik bardakla arkadaşlar. 2 bardak süt kullanacağım. 2 bardak da ılık su. Bütün malzeme listemiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Hamur yoğurma makinesinde yoğuracağım arkadaşlar. 2 bardak suyumuzu ekledik. 2 bardak su ekliyoruz. 3 kaşık zeytinyağı arkadaşlar. Bir bardak yuşem kullanacağım. Sinangir yuşem kullanacağım arkadaşlar. Geri kalan 7 bardağı da glutensiz undan ekleyeceğim. Tamamlayacağım. İyicene çırpacağım. Size tekrar döneceğim arkadaşlar. Unu da ekledim arkadaşlar. Bir kısmını birazcık da yuşem ekledikten sonra üzerine 1,5 yemek kaşığı tepelemesine dolu maya ekliyorum. 2 tane ekmek yapabilmek için. Biraz daha yoğuşem ekledikten sonra tüm malzemeleri güzel bir şekilde karıştırıyorum.
Karıştırdıktan sonra çırpma işlemine geçeceğim. Yoğurma kısmına geçeceğim arkadaşlar. Pardon. Makinede yoğuracağım. Hiç elimizi değmeden çırparak da bitirebiliriz, tamamlayabiliriz ekmeğimizi arkadaşlar. Hamurumuz bu kıvamda olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Katı bir kek kıvamı. Öyle söyleyeyim ben. Yalnız çok iyi çırpmamız gerekiyor. Çünkü ne kadar çırparsak o kadar çok katılaşıyor ve daha güzel oluyor. Aşağı yukarı bir saat kadar dinlendireceğim arkadaşlar ben. Ekmeklerimiz pişiyor arkadaşlar. Pişmek üzere aşağı yukarı 45 dakika. 200 derece. İlk önce 180 derecede, sonra 200'e çıkardım ayarını, görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel pişiyorlar. Ekmeklerimiz oldu arkadaşlar. Ben şu şekilde göstereyim. Glutensiz ekmeklerimiz hazır. İki tane ekmek yapacağımı söylemiştim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. İkisi de çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, glutensiz ekmeğim hazır. Dilimledim ben bunu. Bir gecede dinlendirdim. Yani akşam yapmıştım. Akşam direkt kesmedim. Bu defa bu şekilde sabah kesmiş oldum. Birazcık üstü de iyicene yumuşamış oldu. Ve güzel oldu. Yalnız tarifi anlatırken arkadaşlar ben bir tatlı yemek kaşığı şeker kullanmıştım. İlk süt ve suyu karıştırırken tuzu en son eklemiştim. Bunu unuttum. Bunu da eklerseniz daha iyi olur.